Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikea vlogu çekeceğim. Şu an Ikea'ya geldim. Başım çok bozuk olsun. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu an oturdum. Gerçekten güzel. Koltuk da çok rahat. Çok beğendim. O da bu şekilde ve ben oturuyorum. Yastıklar da çok güzel arkadaşlar.
Sipariş sistemimiz yok ama stok bilgisi gelebilir. Stok yöneticisi hangi renk, hangi ürün
Çok güzel gerçekten arkadaşlar.
Yani stokta varsa teslim alırsınız. Evet.
Oda da çok güzel. Burada tadilat var orada. Ay arkadaşlar gerçekten çok güzel. Bayıldım. Buradan da gidiş var geri. Çok güzel. Ben kendimi göstereyim. <laughs> Burada da ben varım. Her yerdeyim ben. Evet. Gerçekten rahatmış. Şöyle benim tarzım. Arkadaşlar burada banyosu çok güzel. Şurada şöyle mutfağı. Burası da balkonu. Güzel gerçekten. Burası balkon. Şuradan bakma yeri de var. Gerçekten çok güzel. Mi arkadaşlar. Evet arkadaşlar geziyoruz. Bomboş bu arada, biliyor musunuz? Gerçekten bomboş.
Şöyle oturuyorum şuraya. Oturayım mı bakayım, çok çok rahat bu arada. Ay çok yoruldum. Uzun zamandır Ikea'yı gezmemiştim. Baya baya uzun zamandır. Güzel. Burası da çok güzel. Şuna bakın arkadaşlar, çok güzel. Hatta şöyle göstereyim. Baksanıza çok güzel. Çok tarzımı yansıtan bir modeller. Aa çok güzel. Nota şeyi de var. Mi. Ben arkadaşlar kapkalın giyindim. Gerçekten o kadar sıcak ki hava. İçerisi böyle. Şöyle koltuklar var arkadaşlar. Karşıda bir oda var. Çok güzel. Ve böyle. Ben geliyorum şu an bu odaya. Aşırı güzel değil mi arkadaşlar? Şu araya da girebiliyorsun. Yani orayı da oturma yeri olarak düşünseniz gerçekten güzel. Ay çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şu porselenlere baksanıza. Ve yine burada ben. Gerçekten çok güzel. Şöyle ışığı ne kadarmış? Güzel. Evet çok güzel. Bu da çok hoşmuş. Evet arkadaşlar, yemek aldım. <clears throat> Neler aldım Ikea'dan? İki kişi 700 TL verdik bu arada. Kamerayı koydum ama aşırı kilo duruyorum ya. Alta koyuyorum.
Havalimanına uçuşum var arkadaşlar. Ay havalimanına gideceğim, uçuşum var o yüzden. Aşırı kilolu duruyorum ya gerçekten. Niye bilmiyorum. Çantam burada. Bekliyoruz bakalım. Niye burası ıslak böyle? Elmalı turta aldım arkadaşlar. Bitiremedim.
Peçete getireyim.
<clears throat> Biraz bekleyeceğiz. Saat kaç bakayım bir şu anda? 3, 3.30'da bineceğim. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Yedim, yanaklarım şiş hissediyorum bu arada. Aşırı aşırı şiş hissediyorum yanaklarım. Bundan sonra bekliyoruz. Başım da bozulmuş gerçekten. Şiştim gerçekten. Aşırı şiştim ya. Karnım şişkin hissediyorum.
Şu tarafta mı yemek yiyorlar?
Evet, o taraf.
Hani? Hayır, hayır, evet. Çocuklu olanlar gidiyor.
Aşırı şiştim ya. Niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Gözlüğümü çıkarsam daha mı güzel duruyor? Gözlerim görmüyor anne. <clears throat>
Olmaz mı?
Evet, mezeleri ben yiyeceğim zaten. Meze aldım arkadaşlar. İçinde sarma da var. Onları yiyeceğim.
Ne? Bu çok güzel. Yedin mi?
Yok, istemiyorum.
Sarı torba mı? Anlamadım. Şu domatesi yiyemiyorum zaten. Yesene bunların ikisini. Thank you. Meze aldım. Sarmalı meze. Onu yiyorum. Evet arkadaşlar, ben meze yiyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.